Hepimiz Güneş sisteminde dokuz gezegen olduğunu ezberleyerek büyüdük. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton. Sonra birdenbire bu Plüton'un bir gezegen olmadığı söylendi. Birçoğumuz bunu kabullendik. Bazılarımızsa halen Plüton'a haksızlık yapıldığını iddia ediyor. Peki o ara tam olarak ne oldu da Plüton gezegenlikten şutlandı, biliyor musunuz? Mesela neden Merkür bir gezegende Plüton değil? Neyin gezegen olup neyin olmayacağını belirleyen ne? Ve Neptün'ün ötesinde Plüton'dan başka bir dokuzuncu gezegen bulunuyor olabilir mi dersiniz? Gelin bir bakış atalım. Güneş sistemi dediğimizde aklımıza genelde güneşin merkezde olduğu, etrafında gezegenlerin döndüğü bir yapı geliyor. Ama aslında sistemimiz yalnızca yıldızımız ve gezegenlerden ibaret değil. Mesela Mars'la Jüpiter arasında asteroid kuşağı dediğimiz bir yer var. Bu kuşak dünyadan yaklaşık üç buçuk dört astronomik birim uzakta bulunuyor. Yani Güneş'le Dünya arasındaki mesafenin üç buçuk dört katı kadar uzaktalar. Bu kuşakta yer alan ve Güneş etrafında dönüp duran göktaşları vakti zamanında gezegen olamamış kaya parçalarından ibaretler. Ama aralarında Plüton'dan kütlece on dört kat küçük olmasına rağmen asteroid kuşağındaki kütlenin tamamının yüzde yirmi beşini bünyesinde toplamayı başarmış Ceres gibi dev nesneler de var. Veya Neptün'ün ötesinde Kuiper veya Kuiper kuşağı dediğimiz bir diğer asteroid kuşağı var. Ama bu kuşağın Mars ve Jüpiter arasında olandan bir farkı var. Buradaki nesnelerin çoğu içinde donmuş su, yani buz barındırıyor. O nedenle bunlardan biri civarındaki cisimlerle çarpışarak veya gezegenlerin kütle çekiminden etkilenerek yolundan sapıp da güneşe doğru yöneldiğinde o buz erimeye başlıyor ve kuyruklu yıldız dediğimiz o toz ve sudan oluşan kuyruk oluşuyor. Kuiper kuşağının da ötesinde hakkında çok çok az şey bildiğimiz Oort bulutu denen sayısız irili ufaklı gök cismini barındıran çok daha geniş ve çok daha gizemli bir bölge var. Ama o bir başka videonun konusu. Şimdi bu Kuiper kuşağı içinde kalan kuşkusuz en ilginç nesne Plüton. Plüton'un nefes kesen keşif öyküsünü zaten üç gezegenin hikayesi videosunda görmüştük. Dolayısıyla ona burada tekrar girmeyeceğim. Ama modern bilimin nasıl çalıştığını çok daha iyi anlamak isteyen herkesin o videoyu da mutlaka izlemesini tavsiye ederim. Peki Plüton'un nesi var da veya nesi yok da gezegenlikten çıkarmak gibi ekstrem bir şeyin yapılması gerekti? Şimdi gelin onu bir tespit etmeye çalışalım.
Plüton'a şöyle bir baktığımızda ilk etapta göze çarpan bir tuhaflığı aslında yok. Diğer gezegenler gibi küresel bir geometriye sahip. Diğer gezegenler gibi güneşin etrafında dönüp duruyor. Yüzeyi ve yapısında çok ciddi bir tuhaflık yok. Yani diğer gezegenler eliptik yörüngelerde dönüyor da Plüton ne bileyim üçgenler çizerek dönüyor gibi bir şey yok. Ama işte Plüton'un tuhaflığını anlamak istiyorsanız niteliklerine biraz daha detaylı bakmanız gerek. Mesela yörünge dedim ya, bütün gezegenler neredeyse daire olan eliptik yörüngelerde dönerken Plüton'un yörünge eksantrikliği, yani yörüngesinin dış merkezliği sıfır nokta yirmi beş dolaylarında, yani fazlasıyla eliptik. Bu sayı sıfırsa kusursuz bir çember yörüngeniz var demek. bire ne kadar yakınsa yörüngenizin çemberselliği o kadar ovalleşmiş demek. Mesela dünyanın yörüngesinin dış merkezliği sadece sıfır nokta sıfır iki civarında, yani bir çembere çok yakın. Venüs'ünki sıfır nokta sıfır sıfır yedi, yani neredeyse kusursuz bir çember. Bu dış merkezliği de şöyle düşünebilirsiniz. Dünyanın güneşe en yakın ve en uzak olduğu mesafeler arasında beş milyon kilometre fark varken Plüton için bu fark neredeyse üç milyar kilometre kadar. Bu absürt fark nedeniyle Plüton'un yüzeyindeki sıcaklık ve ışık miktarı absürt miktarlarda değişiyor. Ama işte bu da bir gezegeni dışlamak için yeterli değil. Çünkü mesela Merkür'ün yörünge eksantrikliği de Plüton'a oldukça yakın ve sıfır nokta iki civarında. Plüton'un bir başka tuhaflığı, bütün gezegenler Güneş'in etrafında kabaca aynı düzlemde dönerken Plüton'un yörünge eğikliğinin on yedi nokta iki derece civarında olması. Dolayısıyla diğer gezegenlerin döndüğü düzlemi oldukça sert bir şekilde kesiyor. Ama diğer gezegenlerde de Plüton'da olmayan anormallikler var. Mesela Venüs yüz seksen derece yön değiştirmiş şekilde dönüyor. Yani tüm gezegenler Kuzey Kutbu'na tepeden bakıldığında saat yönünün tersine dönerken Venüs saat yönünde dönüyor. Dolayısıyla Venüs'te Güneş batıdan doğup doğudan batıyor. E, Uranüs ise doksan sekiz derece yan yatmış şekilde mesela. Dolayısıyla yörünge eğikliği de Plüton'u dışlamaya yetmez. Plüton'un bir diğer anormalliği Güneş'e olan mesafesi. Plüton Güneş'ten o kadar uzakta dönüyor ki bir yılı iki yüz kırk sekiz dünya yılına eşit. Yani bin dokuz yüz otuzda keşfedildiğinden beri halen Güneş etrafındaki bir tam turunu tamamlamadı. Güneş etrafında keşfedildiği noktaya bir kez daha geldiğinde dünyada yıl iki bin yüz yetmiş sekiz olacak. Ama sırf bu nedenle de bir gezegen gezegenlikten atılamaz, öyle değil mi? Veya boyutunu düşünün. Üç gezegenin hikayesinde de konuştuğumuz gibi Plüton bin dokuz yüz otuzda ilk keşfedildiğinde dünya büyüklüğünde bir gezegen olduğu düşünülmüştü. Ama sonraki gözlemler boyutunu giderek küçültmeye başladı. Önce bin dokuz yüz kırk sekizde Gerard Kuiper, evet, o Kuiper, Plüton'un en fazla Mars büyüklüğünde olabileceğini gösterdi. Sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Dale Cruikshank ve iki meslektaşı Plüton'un büyük zannedilme sebebinin aşırı yansıtıcı yüzeyi dolayısıyla gerçekte olandan çok daha iri gözükmesi olduğunu ve bu gözetildiğinde kütlesinin taş çatlasa dünyanınkinin yüzde biri kadar olabileceğini hesapladı. Nihayetinde Plüton'a yönelik yaptığımız daha dikkatli gözlemler sonucunda aslında Plüton'un yalnız olmadığı, onun yarısı büyüklüğünde bir uydusu olduğu anlaşıldı. Böylece Charon keşfedilmiş oldu ve Charon'un keşfi sayesinde Plüton'un büyüklüğü çok daha doğru bir şekilde hesaplanabildi. Böylece dünyadan beş yüz kat daha küçük olduğu, çapınınsa sadece iki bin dört yüz kilometre olduğu anlaşıldı. Yani bırakın dünya kadar falan büyük olmayı, Plüton aydan bile küçük. Hatta şöyle düşünün, Plüton'un yüz ölçümü Rusya'nın yüz ölçümünden bile daha küçük. Ama küçük olmak tek başına bir problem olamaz. Sonuçta Merkür de çok ufak bir gezegen. Ama yine de bir gezegen. İşte aslında Plüton'un en önemli anormalliği Güneş sistemi içinde bulunduğu yer. Diğer bütün gezegenler Güneş'le o az önce bahsettiğim Kuiper kuşağı arasında kalırken Plüton direkt olarak Kuiper kuşağının içinde bulunuyor. Hatta şöyle demek daha bile doğru. Plüton sadece Kuiper kuşağının içinde yer almakla kalmıyor. Plüton aynı zamanda keşfettiğimiz ilk Kuiper kuşağı cismi. Çünkü Plüton'a kadar böyle bir kuşağın varlığından bile tamamen bihaberdik. Bu çok acayip bir durum. Hatta Plüton haricinde kalan ilk Kuiper kuşağı nesnesi ta otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan iki günü David Jewitt ve Jane Luu tarafından keşfedildi. Plüton'un keşfinden altmış iki yıl sonra. Ama böyle bir kuşağın var olması gerektiğini ilk kez öngören bin dokuz yüz elli bir yılında o az önce adını andığım Hollandalı astronom Gerard Kuiper olduğu için buraya onun adı verildi. bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana Kuiper kuşağında bulunan iki binden fazla cisim keşfettik. İşte Plüton'un kuyusunu kazan şey, Kuiper kuşağında keşfettiğimiz bu cisimlerin bir kısmının Plüton'a çok yakın büyüklüklerde olmasıydı. Orada yaptığımız her yeni keşif Plüton'un gezegenlik statüsünü biraz daha fazla tehdit etmeye başladı. Plüton'un tabutuna son çiviyi çakacak olan keşifse iki bin beş yılında Michael Brown isimli Amerikalı bir astronom ve meslektaşlarından geldi.
Where it was. He thought he knew where it was because he had watched Neptune move through space, and Neptune moved slightly differently than it should have. And he thought,
iki bin üç yılında Palomar Gözlemevi'nden toplanan verileri işleyen bu ekip başta iki bin üç U B üç yüz on üç adını verdikleri, sonradan kısaca Eris olarak adlandırılacak bir cisim keşfettiler. Bu cismin başlangıçta Plüton'dan daha bile büyük olduğu düşünülüyordu. Ama sonradan iki bin üç yüz yirmi altı kilometrelik çapıyla Plüton'un iki bin üç yüz yetmiş yedi kilometrelik çapından azıcık küçük olduğu anlaşıldı.
Ama fark etmez. Kuiper kuşağında Plüton kadar, hatta potansiyel olarak ondan daha büyük diğer cisimlerin bulunuyor olabileceği artık kesinleşmişti. Gerçekten de aynı yıl Sierra Nevada Gözlemevi'nden Jose Luis Ortiz Moreno liderliğindeki bir ekip yine Kuiper kuşağında bulunan iki bin üç yüz yirmi iki kilometrelik Haumea'yı keşfetti. Ki Michael Brown da onlardan bağımsız olarak bu cismi tespit etmişti. Aynı yıl aynı Michael Brown, Makemake adı verilen bin dört yüz otuz dört kilometrelik başka bir cisim daha keşfetti. İşte Michael Brown ve meslektaşlarının yaptığı bu astronomik hat-trick astronomi cemiyetinde bir gerilim yarattı. Bunların hepsine gezegen mi diyeceğiz? Eğer öyleyse Güneş sisteminde kaç gezegen olacak? yirmi beş mi? kırk mı? elli mi? Ve tam da o noktada Uluslararası Astronomi Birliği tuhaf bir farkındalığa erişti. O güne kadar gezegen denen şeyi resmi olarak tanımlayan kimse olmamıştı. Sözcüğün tarihi o kadar eskiydi ki gezegen, yani planet, yani Yunanca planes sözcüğü gezgin anlamına geliyordu ve ta antik Yunan'dan beri gökte düzenli aralıklarla gördüğümüz diğer yıldızlardan çok daha hızlı bir şekilde hareket eden, yani gökte gezen gök cisimlerini tarif etmek için kullanılıyordu. Üzerinde durduğumuz dünya bariz bir şekilde bir gezegendi. Gezegen tanımı asırlar içerisinde Pisagor, Platon, Aristo, Ptolemy, Kopernik gibi dev isimler tarafından şekillendirilmiş, nihayet Asteres Planetae yani gezen yıldızlar olarak dile yerleşmişti. Dolayısıyla birlik bin dokuz yüz on dokuz yılında kurulduğunda böylesine bariz bir şeyi tanımlama ihtiyacını hissetmemişti bile. Ama belli ki Güneş sisteminde kartlar yeniden dağıtılıyordu. Artık resmi bir gezegen tanımının yapılması şarttı. İşte iki bin altı yılının Ağustos ayında Prag'da toplanan birlik üyeleri resmi bir gezegen tanımı yapmaya karar verdiler. Böylece bugün resmi olarak kullandığımız gezegen tanımı ortaya çıkmış oldu. Bu tanıma göre bir gök cisminin gezegen olabilmesi için bir. Güneş etrafında dönmesi gerek. Bu durumda size şunu sorayım. Koca kainatta sizce kaç tane gezegen var? sekiz. Evet, sekiz. Ve bu sayı muhtemelen hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü güneş etrafında dönen bir gezegen daha asla keşfetmeyeceğiz. Tabii ki bu demek değil ki diğer yıldızların etrafında da bizimkisi gibi yuvarlak gök cisimleri yok. Elbette var ama onlara resmi olarak öte gezegen diyoruz. Gezegen değil. Bu arada Plüton güneş etrafında döndüğü için bu kriteri sağlıyor. iki. Cismin gezegen olabilmesi için katı cisimlere özgü kuvvetleri yenerek hidrostatik haline ulaşabileceği kadar öz kütle çekimi olmalı. Bu görebileceğiniz gibi daha teknik bir kriter ama aslında çok basit bir şeyi söylüyor. Bir gök cisminin gezegen olabilmesi için yamuk yumuk şekilli olmaması Küresele yakın olması gerek. Bu kriter asteroidler gibi gezegen olamamış ama yine de güneş etrafında dönen kaya parçalarını eliyor. Ama Plüton'u elemiyor. Çünkü Plüton küresele çok yakın bir geometriye sahip. Ve üç, bir cismin gezegen olabilmesi için yörüngesini ve civarını diğer gök cisimlerinden temizlemiş olmalı. Yani yörüngesinde hala bol miktarda asteroid bulunan veya bir kuşağın içinde bulunan cisimler gezegen olamazlar. İşte Plüton'u öldüren kriter bu. Çünkü Plüton bir Kuiper nesnesi. Yani yörüngesi ve civarı temizlenmiş değil. Kuiper kuşağındaki o diğer nesnelerle dolu. Tabi bu sadece Plüton için değil, Kuiper kuşağındaki Eris veya Makemake gibi diğer nesneler için de geçerli. Ve işte tam da bu nedenle Plüton'a artık gezegen diyemiyoruz. Peki ne diyeceğiz? Uluslararası Astronomi Birliği bu konuda da yeni bir tanım geliştirdi. Eğer ki bir cisim az önce saydığımız o birinci ve ikinci maddeleri sağlıyorsa ama üçüncü maddeyi sağlamıyorsa o zaman dördüncü bir maddeye bakıyoruz. Cisim kendinden daha büyük bir gök cisminin uydusu mu? Cevap evetse ona resmi olarak doğal uydu diyoruz. Yok eğer başka bir cismin uydusu değilse işte o zaman ona cüce gezegen diyoruz. Plüton bu kriterleri sağladığı için bir cüce gezegen olarak kategorize ediliyor. Keşfedilmeleri üzerine Plüton'u tahtından eden o saydığım diğer iri cisimlerin hepsi de birer cüce gezegen. Popüler kültürde bu kategori değişimi yarı şaka yollu bir şekilde alaya alınıyor. Mesela Cem Yılmaz'ın Plüton'la ilgili şakalarını düşünün veya Plüton'un kalbimizde bir gezegen olmaya devam ettiğini söyleyen sayısız kupa ve tişört tasarımını düşünün.
Plüton, Plüto mu vardı en sonunda? O yazık yavrum, gezegen olmadığı çıktı ortaya.
Hatta ara ara Plüton'un tekrar gezegen olduğu haberlerinin çıktığını görmek bile mümkün. Bunlar çoğu zaman bir Nisan şakası olarak yapılan paylaşımların ciddiye alınması veya NASA eski başkanı gibi önemli birinin şaka yollu bir şekilde Plüton bence de bir gezegen olmalı falan demesinin manşetlerden abartılarak verilmesinden kaynaklanan hatalardan ibaret. Bunlar tabii ki bilime olan ilgiyi arttıran hoş şeyler. Ama hayır, Plüton bir gezegen değil ve asla da gezegen statüsünü geri kazanamayacak. Çünkü Neptün'ün devasa kütle çekimi Plüton üzerinde yörüngesel rezonans dediğimiz bir kilit oluşturuyor. Bu kilit Neptün ve Plüton'un güneş etrafındaki dönüş sürelerini sabitliyor. Neptün'ün güneş etrafındaki her üç dönüşü için Plüton her zaman iki dönüş tamamlayabiliyor. Bu sabitlenmiş hız Plüton'un Neptün tarafından savrulması ihtimalini aşırı azaltıyor ve bu durum Plüton'un aşırı küçük kütlesi ve Kuiper kuşağının aşırı az hareket eden cisimlerle dolu olması gibi faktörlerle birleşince Yüz milyonlarca yıl geçse bile Plüton'un yörüngesini temizleme ihtimali pratik olarak sıfır oluyor. Ve bu çok iyi bir şey. Çünkü mazlumun yanında olmayı seçen gönlümüz Plüton'u da mazlum sınıfına koyuyor olsa da aslında Plüton'un da içinde bulunduğu o Kuiper kuşağının keşfi bize kendimizle ilgili çok önemli sırları fısıldıyor. Kendinize bir sorsanıza, neden Kuiper kuşağı diye bir şey var? Orada neden bir gezegen oluşup da bütün Kuiper nesnelerini gövdesinde toplayamadı? Çünkü güneş sistemi oluşurken sistemi oluşturan kütle bir disk gibi etrafa saçılmış haldeydi. Yani Kuiper kuşağı bugün nasılsa Güneş sisteminin içi de aynı o şekilde sayısız irili ufaklı toz ve taş parçasından oluşuyordu. Bunlardan bazıları belli noktalarda öbeklenmeye başlayarak önce planetisimal dediğimiz gezegensel yapı taşlarını oluşturdu. Onlar civardaki maddeyi üzerine çekerek ön gezegenlere dönüştü. Bu ön gezegenlerin bir kısmı da yörüngeleri boyunca var olan her şeyi temizleyerek bugün bildiğimiz gezegenlere dönüştü. Ama Güneş'ten belli mesafedeki yörüngelerde yeterli öbeklenme oluşamadı. Asteroid kuşağı bunlardan biri. Kuiper kuşağı da bir diğeri. Asteroid kuşağına çok yakın olan Jüpiter'in dev kütlesi orada maddenin yeterince öbeklenmesine izin vermedi. Kuiper kuşağında buna sebep olan şey ise az önce bahsettiğim gibi Neptün'ün dev kütlesiydi. Her ikisinde de madde yoğunluğu çok düşüktü. Yani kütle çok geniş bir hacme çok seyrek dağılmıştı. Dolayısıyla yeterince büyük çekirdekler oluşamadı. Bunun gibi bir dizi faktör buralarda bir gezegenin oluşmasına izin vermedi. Ve işte bu da astronomi açısından harika bir şey. Çünkü Mars'la Jüpiter arasındaki asteroid kuşağı Güneş'in ve civardaki diğer gezegenlerin varlığından fazlasıyla etkilenmiş bir bölge. Buradaki kayalar Güneş'in kavurucu sıcaklığı dolayısıyla milyarlarca yılda bir dolu değişime uğradı. Ama Kuiper kuşağı Güneş'ten ve diğer gezegenlerden o kadar uzak ki Güneş sistemimizin dört nokta altı milyar yıl önceki hali her ne idiyse Kuiper kuşağı şu anda o özellikleri neredeyse birebir aynı şekilde taşıyor. Dolayısıyla bilim insanları asteroid kuşağını ve Kuiper kuşağını bir arada inceleyerek ve birbirleriyle kıyaslayarak Güneş'e daha yakın bir yörüngede bulunmanın gezegenlere, yüzeylerine ve derinliklerine nasıl etki ettiğini anlayabiliyorlar. Bu, yıldız sistemlerinin dinamiklerini anlayabilmemiz açısından aşırı kıymetli. Yani Kuiper kuşağı bizim için adeta sistemsel büyüklükte bir laboratuvar imkanı sunuyor. Ne var ki bugünkü teknolojimizle oraya ulaşmamız çok ama çok zor. Şu ana kadar Kuiper kuşağına gönderebildiğimiz Tek araç Plüton'un da bugüne kadar çekilmiş en net fotoğraflarını bize sağlayan New Horizons, yani Yeni Ufuklar aracıydı. Voyager bir ve iki de aslında Kuiper kuşağından geçtiler ama o dönemde bu kuşak daha keşfedilmemişti bile. Dolayısıyla bize oradan anlamlı bir veri gönderemediler. Ki bu arada bu yalın gerçek bile bize çok önemli bir şeyi anlatıyor. Hani filmlerde asteroid kuşaklarından geçen uzay gemileri böyle ekstrem manevralar yaparak gök taşlarından kaçmaya çalışıyorlar. Ama bu koca bir zırva. Asteroid kuşağında birbirinin ardı sıra rastgele seçeceğiniz iki cisim arasındaki mesafe bir milyon kilometre civarında. bir milyon. E yirmi otuz metrelik bir uzay aracının bırakın asteroidlerden kaçınmak için manevra yapması gerekmesini, iki asteroidi aynı anda görmesi bile pratik olarak imkansız. Öyle düşünün. Kuiper kuşağında bu ortalama mesafenin sadece bir milyonda değil, milyonlarca kilometre olduğu düşünülüyor. Uzay işte o derece devasa. İşte böyle. Anlayacağınız Plüton'un neden bir gezegen olmadığı değil, neden bir gezegen olamadığı bize çok kıymetli bilgiler veriyor. Onu da evrendeki tüm gerçekler gibi olmasını istediğimiz gibi değil, olduğu gibi kabullenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımızda gerçek olana ulaşabileceğiz. Plüton bir gezegen değil ve iyi ki de değil. Eğer bu videoyu beğendiyseniz çoklu evrenlerle ilgili bu videomuzu da mutlaka izleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.